üç Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, saatlerimiz on üç sıfır ikiyi gösteriyor arkadaşlar. Yeni bir güne başladık. Geçen haftadan beklediğimiz veriler vardı. Onlar geldi ve tüm dünyada gelişmeler var. Bunlar altın tarafını, borsa tarafını, globalde A B D piyasalarında etkileyecek veriler ve gelişmeler. Baştan sona bu gün ortası videomuzla bunların hepsini inceleyelim ve yükselişler ve düşüşlerin neden olduğunu anlayalım ve piyasalara daha bilinçli bakalım diye bir video olacak. Lütfen başından sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Videoma geçmeden önce bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla destek oluyorsunuz. İnanın bu çok önemli. Abone olmayan arkadaşlarıma da buradan selam olsun. Emeğe saygı açısından videolarımızı abone olarak izlerseniz bize destek vermiş olursunuz. Evet, bugünün en önemli verisi enflasyon verisiydi arkadaşlar. Neydi beklenti enflasyon verisi gelmeden önce? Medyan beklenti yüzde iki nokta altmış dokuz olarak gelmesi yönündeydi. Peki nasıl geldi bu enflasyon verisi? Medyan beklentinin de altında geldi. Aylık enflasyon Ekim ayında yüzde iki nokta elli beş olarak açıklandı TÜİK tarafından. Yıllıkta da yüzde otuz iki nokta seksen yedi oldu. Bu açıklanan veriler İstanbul enflasyonunun da oldukça altındaydı. Peki bunun böyle olması çok fazla tartışmıyoruz. TÜİK açıklamış. Tüm düzenlemeler bu verilere göre yapılıyor. Yeniden değerlendirme oranları, işte kira artışları, emeklinin, işçinin, memurun hepsinin alacağı ücretlere yansıyacak bir oran. İnanıyoruz, inanmıyoruz. Bizim yaşadığımız enflasyon farklı. Biz bunu değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Yani siyasal bir yorum yapmıyoruz. Politikaya girmiyoruz. Açıklanan rakamlar bunlar. Bana soracak olursanız her açıklanan enflasyondan sonra söylüyorum. Benim hissettiğim enflasyonda bu değil arkadaşlar. Bunu duymak istiyorsanız bunu da söyleyeyim. Bunun sonucunda ne oldu? Bu gelişme, bugün borsadan başlayalım. O zaman madem öyle oldu bugün biraz terse alalım. Borsada yükselişi gördük. yüzde bir nokta elli altı bir yükseliş oldu. İşte bu e, holdingler, G Y O'lar, bankalar öncülüğünde yükseliş başladı. Zaten itici faktör bunlar oluyor. Bu sektörler oluyor ve gördüğünüz gibi de önce on bir bin yüz elliyi, daha sonrasında benim takip ettiğimi e, söylemiş olduğum tüm videolarımda on bir bin iki yüz elli puan seviyesini geçtiğinde ve burada kalıcı olduğunda yükselişler devam eder. Bu yükselişleri sekteye uğratacak tek şey biliyorsunuz içeride siyasi gelişmeler, siyasi açıklamalar, bunlar etkili oluyor. Bunun dışında gerçekten hisselerin ucuz olduğunu, özellikle BIST otuzda, BIST yüzde yer alan hisselerin alım seviyesinde olduğunu, önüne vade koyanlar için gerçekten buraların uygun seviyeler olduğunu, yani ben bir yıl beklerim, bir buçuk yıl beklerim, iki yılda beklerim diyenler için gerçekten buralar uygun seviyeler, hem T L bazında hem de dolar bazında endeksler Oldukça ucuz arkadaşlar. Biliyorsunuz eğer takip ediyorsanız bizi e, katıl tarafında portföyümü incelediğimiz bir bölüm var. Buradan da destek vererek nelere yatırım yaptığımızı görebilirsiniz. Bunun için söylüyorum çünkü bizim de portföyümüz içerisinde BIST hisselerinden oluşan bir grup var arkadaşlar. Burada da önümüze vade koyduk ve bekliyoruz, yükselişlerle birlikte kar almayı ümit ediyoruz. Önüme vade koydum. Minimum yüzde yirmi yirmi beş karı görebileceğimi düşünüyorum orta ve uzun vadede, ama benim beklentilerim o kadar uzun vadeye kadar beklemek değil arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra borsaya yaradığını, faiz indirimlerinin devam edeceği görüntüsü veren bir enflasyon verisi geldiği için artık burada rahatız. İçeride eğer ki siyasal tarafta bir borsayı e, endişelendirecek açıklama gelmezse. Bunu söyledik. Şimdi geçelim altın tarafına ve altın tarafını etkileyecek olan gelişmeler neydi ve bu piyasalara nasıl yansıdı? Şimdi öncelikle gün içerisinde dört bin yirmi yedi dolara kadar yükselen bir ons altın vardı. Zaten bizim beklentimiz üç bin dokuz yüz ile dört bin elli dolar arasında gidip gelecek. dört bin elli doları geçip ortalamada da dört bin elli dolara denk gelecek bir yatay seyrin devam edeceği konusundaydı. Uzun zamandır bunu söylüyordum. Yeni yeni söyleyen arkadaşlarımız var. Ee, yeni yeni e, bizim e, dikkat çektiğimiz konuları anlatan arkadaşlarımız var ama yine biz Finans Market kanalı ayrıcalığıyla bunları sizinle daha önceden paylaşabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelişmeler neydi? Bir kere arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Ons altının e, jeopolitik risklerden beslendiğini söyleyecek olursak bakın Trump yapacağını yapıyor arkadaşlar. Hafta sonu ben Venezuela'ya e, bir saldırı gerçekleştirmeyeceğim, bir savaş düşünmüyorum Venezuela'ya, ben sadece uyuşturucu kartelleriyle mücadele ediyorum dese de o kadar uçak gemisinin, kruvazörün, savaş gemisinin Karayipler'de Venezuela'nın karşısında ne işi var arkadaşlar? Yani bunu adama sorarlar. Madem sen böyle bir şey düşünmüyorsun, uçak gemisiyle kartellerin ne alakası var diye sorarlar. İşte bu aslında büyük bir soru işareti olarak, jeopolitik risk olarak karşımızda duruyor. Bir diğeri Nijerya arkadaşlar. Nijerya'ya da bir uyarı geldi Trump'tan. Dedi ki yardımları da keserim, askeri saldırı da yaparım dedi. E, gerekçe olarak da oradaki Müslümanların Hristiyanları e, öldürmesi. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Bir savaş kimin kimseyi kimi öldürdüğü önemli değil arkadaşlar. Kimse kimseyi öldürmesin, hiçbir yerde savaş çıkmasın, barışçı bir ortam olsun. Ama bir yere Trump müdahale etmeye çalışıyorsa oralara böyle daha yakından bakmanın faydası var. Birincisi az önce söylediğim Venezuela'ya yakından bakarsanız dünyanın en büyük petrol rezervlerinden biri Venezuela'da. E şimdi gelelim Nijerya'ya bir zoom yapalım. Nijerya'da da yine Dünyanın sayılı büyük rezervleri var. Ne var? Petrol var, doğalgaz var. Buralar birilerinin iştahını kabartıyor. Zaten adamın otuz sekiz trilyon dolar borcu olmuş, aşmış artık. Bunu bir şekilde kurtarması lazım. Bu borcu bir şekilde eritmesi lazım. Bunun için ne oluyor arkadaşlar? Bakıyor etrafta ne var? Kolay lokma arıyor ve kolay lokmalarda biri Venezuela olarak görüyor, diğerini de Nijerya olarak görüyor. Buralardaki gerilimin her an tırmanması beklentisiyle ons altında bir geri çekilmeyi ben kısa vadede çok fazla beklemiyorum. Bunların üzerine de ilaveten Ukrayna Rusya'yı koyabilirsiniz. Hala bir çözüme kavuşmayan tarifeler tarafını, hala belirsizliğini koruyan Çin A B D anlaşmasını, son anlaşmasını koyabilirsiniz. Nadir metallerdi, şuydu buydu derken, merkez bankalarının altın toplaması derken ons altında bir geri çekilme, sert geri çekilme diyelim. Tabii ki oynaklıklar olacak. Bir süre yatay seyir ve belli e, dar bantta gidip gelmeleri göreceğiz ama öyle çöktü bitti yok öyle arkadaşlar. Yani inandırıcı gelmiyor. Diğer taraftan Çin de önlemler alıyor. Daralan ekonomisi, iş, taraf, iş talepteki zayıflamasından dolayı önlem aldığı düşünülüyor. Ne oldu? Ee, biliyorsunuz vergi indirimleri yapmıştı. Altın talebinin canlandırılması için onu kaldırdı. Artık bundan sonra her türlü işlenecek altına daha önceden muafiyet tanımış olduğu vergileri tekrar getirdi. Bunun sonucunda ne olacak arkadaşlar? Ee, belki talepte bir daralma olacak ve fiyatlarda bir miktar artış olacak vergi gelmesinden dolayı, ama bu piyasaları öyle sarsacak, bitirecek bir durum değil. Nereden anlıyoruz? Fiyatlardan anlıyoruz. Bakın ons altında hala dört bin dolar seviyesinde, biliyorsunuz dört bin doların üzerinde kapatmıştı geçtiğimiz haftayı. Açılışta da güzel bir açılış yaptı. dört bin yirmi yedi dolara kadar çıktı ve yine aynı şekilde orta noktası dört bin elli dolar olan bir seviyelerde gidip gelen üç bin dokuz yüz, dört bin elli, zaman zaman dört bin yüz, dört bin yüz elli, fakat sonra gene geri çekilmeler, sonra da tekrar yukarı yönlü hareketlerle dar bantta giden bir ay, bir buçuk ay bu konumunu koruyan bir ons altın göreceğiz arkadaşlar. Yani kısaca sabır, sabır ve bu uygun seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekten başka çaremiz yok. Gram altın tarafında da içeride gelişmeler vardı. Neydi o? Merkez Bankası hafta sonu detaylı bir şekilde inceledik. Yurt içinde çıkarılan altınları almama kararı aldı. Bu karar e, ilelebet sürecek mi sürmeyecek mi ama şu an için böyle oldu. Bu da piyasada altınla ilgili diğer aktörlerin altın almasını sağlayacağından dolayı altında bir bollaşma ve makasta bir kapanma olabilir. Hangi makasta? Bankalar arası e, kurda, tabela kuru dediğimiz kurda görünen gram altın fiyatıyla kapalı çarşıdaki fiyat arasındaki makasın biraz kapanmasına en azından bir süreliğine neden olacaktır. Çok fazla etkilemiş mi? Biraz sonra bakacağız. Biliyorsunuz zaman zaman İçeride artan talep ve kotaların olmasından dolayı bu talebin karşılanamaması nedeniyle kilogram bazında yurt içi fiyatlar, yurt içi fiyatlar arasında zaman zaman beş bin, zaman zaman on bin dolar, zaman zaman da on bin doları geçen fiyat farklılıkları oluyordu. Bunlar da içeride alım yapan tüketiciye yansıyordu. Yani pahalı alıyorduk ki altını aslında. Geri çekilme oldu mu bakalım bu karardan sonra? Hemen bakalım kapalı çarşıda gram altın ne kadar? beş bin altı yüz beş T L. Çok az bir miktar geri gelmiş arkadaşlar. Yani çok fazla önemsenmeyecek miktarlar. Yani gram altın beş bin dört yüz beş T L, kapalı çarşıda da beş bin altı yüz beş T L. Yani arada iki yüz T L fark hala var. Biliyorsunuz zaman zaman bu beş yüz T L'lere kadar e, özellikle hızlı yükselişlerde, talebin arttığı dönemlerde gözlemlediğimiz seviyelerde. Şimdi bunu da söyledik. Gram altında da e, gördüğümüz kadarıyla herhangi bir sıkıntı yok. Gram altına dolar T L'den bir destek var mı? O da yok. kırk iki T L'ye biliyorsunuz geçen hafta geçmişti. Şu anda da yine aşağı yukarı kırk iki T L'nin hemen üzerinde kırk iki lira sıfır beş kuruş seviyesinde ve bu böylece devam edecek. Yeni bir enflasyon verisi geldi. Enflasyon yine artıyor. E, TÜİK'e göre artış hızı yavaşlıyor denmiş olsa bile hala dolar T L üzerindeki baskısı devam ediyor ama dolar T L kuru artmıyor. Darphane altın sertifikasında bir miktar geri çekilme görüyoruz. Bunda hem ons altın fiyatındaki geri çekilme, gram altın fiyatındaki geri çekilme hem de e, borsanın yükseliyor olması buradan çıkışları beraberinde getirmiş ve e, borsaya bir talep olmuş. Biz bundan onu görüyoruz. altmış dokuz lira sıfır dört kuruş seviyesinde. Buraların hala yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Gümüşe geldiğimizde ons gümüş yine aynı şekilde ons altın gibi kırk sekiz lira altmış üç kuruşta. Burada yine hem ons altına hem de globalde gümüşe olan taleple birlikte değişiklikleri gözlemleyeceğiz. Fakat elli doların üzerine atmadığı sürece yükselişler başladı diyemeyiz. Buralarda da böyle yatay bantta e, seyirler aynı ons altında dediğimiz gibi devam edecek arkadaşlar. Gümüşün gram tarafında da altmış beş T L'nin üzerinde e, kalması iyi. Buralarda da altmış beş T L ile yetmiş T L arasında gidip gelen bir gümüş göreceğiz. yetmiş T L'nin üzerine atıp kalıcı olmadığı sürece de yükselişler başladı diyemiyoruz arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımızda on bir bin yüz kırk yedi puan seviyesinde biraz bahsetmiştik. E, şu anda da on bir bin yüz kırk sekiz yüz elliyi deniyor arkadaşlar. on bir bin yüz elliyi geçip kalıcı olursa artık on bir bin iki yüz elli seviyeleri ve üzerini devam ettirecek bir BIST yüz endeksiyle karşı karşıyayız. Şöyle bir korku endeksine bakalım. Ee, burada bir yükseliş görüyorum arkadaşlar. Ben hem jeopolitik taraftaki e, az önce saydığım gerilimler burada etkili olduğu gibi hem de tüm dünyada özellikle A B D borsaları tarafındaki gelişmelere kuşkulu bakan yatırımcı ya da bilmediğimiz bir sebepten dolayı bir miktar yükseliş görüyoruz V I X endeksinde.
on yedi virgül yetmiş altı. Burada yirmi seviyesi önemli biliyorsunuz. yirmi seviyesi geçilirse riskli varlıklardan kaçışlar hızlanacaktır. Şimdi e, isterseniz şöyle vadeli tarafta şöyle bir Nasdaq'a bakalım. Baktığımızda aslında Nasdaq'ta vadeli de yüzde elli bir bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu da bize aslında borsa tarafında bir sıkıntı olmadığını gösterse de V I X endeksi yükseliyor arkadaşlar. Buna da dikkatinizi çekmek isterim. Tabii altın tarafındaki geri çekilmeleri etkileyen en önemli faktörlerden biri de dolar endeksi. Dolar endeksi her an yüzün üzerine atabilir. doksan dokuz virgül doksan iki seviyesinde dünyada e, artan enflasyon, resesyon beklentileri, jeopolitik riskler güvenli liman arayışını hızlandırıyor. Görünmez bir e, sıkıntı, aslında görünmez de demeyelim, S O S veren çok fazla durum var. Bunlar hep güvenli liman arayışını hızlandırıyor. Dolar endeksi de bunlardan biri. E, dolar endeksinin güçlenmesi, bakın A B D on yıllıkların faizi de dört nokta sıfır sekizde şu an. Orada da biraz geri çekilme var. Yani talep gelmiş. Güvenli liman arayışı hızla sürüyor. Dolar endeksi de yükseliyor. Ons altında hala düşüş trendinde olmamış olsa bile ufak ufak yükselmek istiyor. Yani her yerde bir güvenli liman arayışı var arkadaşlar. Bu da bizi güvenli liman olarak, yani içerideki yatırımcı olarak altın tarafında daha fazla e, kalmaya zorluyor. Evet, gün içi anlatacaklarımız böyle. Bir de en son haberler kısmına önemli haberleri X'te paylaşıyorum arkadaşlar ben Finans Market. E, buradan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız takip edebilir. Atladığımız bir haber var mı? Ona bir bakalım. E, Trump'ın Nijerya'yı tehdidini söylemiştik. Altında Çin vergi düzenlemesiyle dalgalı seyir. Bundan da bahsettik. Enflasyondan bahsettik. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın altın alımlarını durdurmasından bahsetmiştik. Bunlar da daha önceki haberlere geri geliyoruz. Fakat bugün özellikle bilmemiz gereken haberler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen saatlerde e, tekrar gelişmelerle birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.